Burak Aygar. Bugün değineceğimiz konu ticari bağ tesisine yönelik yer hazırlığı, aşılı çıplak köklü asma fidan dikim hazırlığı, dikim ve verim çağına kadar olan dönemdeki bakım işlemlerinin her aşamasını anlatmak olacak. İlk işlemde bağ tesisi amacıyla fidan dikimine başlayacağız. Bağ tesisi düşünülen bir yerde öncelikle ekoloji ve yöneyin analiz edilmesi gerekir. Dikim öncesi yörenin ekolojik değerlerinin bağ için uygunluğuna karar verildikten sonra bağ yerinin kaba ve ince tesviyesinin yapılması gerekir. Bağ dikiminde gerekli işlemler sırasıyla uygulanmalıdır. Fidan siparişi genel ekolojik veriler ve toprak analizi sonuçları dikkate alınarak ve işlerin zamanında yapılması bakımından güvenilir bir kaynaktan öncelikle yapılmalıdır. Yer hazırlığına dikim yapılacak alanda toprak krizması yapılması ve ardından yeşil gübreleme yapılması en uygun yöntemdir. Yapılan toprak tahliline göre gerekli miktarlarda organik madde verilir. Drenaj ve pH sorunu varsa giderilir. Fidan yerleri işaretlenir, dikim çukurları açılır, sertifikalı ismine doğru fidanlar temin edilir. Fidanlar dikim, hazır, dikim için hazırlanır ve fidan dikimi yapılır. Arazinin hazırlanması teraslama ve tesviyede ise taban suyu varsa drenaj tedbirleri öncelikle alınmalıdır. Meyilli arazilerin teraslanması kaba ve ince tesviye işlemlerini kapsar. Meyilli arazilerde meyilin derecesine bağlı olarak kontur dikim yapılarak teraslama işleminden kaçınılabilir. Fakat bunun işleme ve kültürel uygulamalar bakımından sakıncaları da vardır. Bu yüzden seki veya teras yapma imkanlar ölçüsünde tercih edilmelidir. Teraslanmış alanlarda yapılacak her türlü dikim ve bakım işlemleri kolaylıkla gerçekleştirilebilir. Arazi üzerinde bulunan traktör ve iş makinelerinin hareketi engelleyecek tümsekler, çalılık alanlar ve taş yığınları giderilerek düzenlenir. Krizmada e, toprağı yüz elli santimetreye varan derinliklerde işleme anlamına geldiğinden güçlü traktörler veya paletli iş makineleri ile yapılması iş verimi ve etkinliğini arttıracaktır. Böylece uzun yıllar sadece asma köklerince değerlendirilecek toprak fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak iyi duruma getirilir. Krizma etkisini arttırmak için bu işlemin toprağın kuru olduğu sonbaharda yapılması uygundur. Böylelikle toprakta su rezervi sağlanmış ve işler iş yoğunluğu olmayan mevsime kaydırılmış olur.
Toprakta organik madde miktarının düzenlenmesi ve taban gübrelemesine geldiğimizde dikim öncesi arazi hazırlama işleminin önemli bir unsuru toprak organik madde kapsamının arttırılmasıdır. Taban gübrelemesi için toprak analizi yapılmalıdır. Bu analiz sonuçları dikkate alınarak organik madde düzeyini yüzde dört düzeyine çıkaracak miktarda gübreleme yapılmalıdır. Genel olarak dönüme üç ila dört ton iyi yanmış ahır gübresi düzgünce dağıtılıp toprağa hemen karıştırılır. Gübreyi krizma yapmadan önce yapmak daha uygundur. Tesis öncesi bağ dikilecek alanda tahıl ekilip çiçeklenme devresindeyken toprak işlemesi yapılarak toprağa organik madde takviyesi bakımından çok tercih edilen bir yeşil gübreleme yöntemidir. Fidan ihtiyacını nasıl belirleriz? Bağ alanı için gereksinim duyulan fidan miktarı uygulanacak dikim sistemine ve dikim aralıklarına göre değişir. Bağ dikdörtgen şeklinde planlandığında aşağıdaki formül, formüle göre fidan ihtiyacı tespiti yapılır. Araziyi parsellerle ayırıp buradan fidan ihtiyacını bulma yoluna gidilecek olursa fidan ihtiyacına yüzde on ilave edilerek sipariş verilmesi daha doğru olur. Sonrasında dikim yerlerini işaretleyeceğiz. Bağ sıra doğrultusu, doğrultularının özellikle kuzeye bakan alanlarda veya güneşlenmenin yetersiz olduğu durumlarda kuzey-güney doğrultusunda yapılması tercih edilmelidir. Doğu-batı doğrultusunda oluşturulan sıralarda omcalar birbirlerini gölgeleyeceklerinden ülkemiz şartları için çok uygun bir doğrultu oluşturmamaktadır. İşaretleme işleminde özen gösterilmesi gerekir. Aksi halde sıradan sapan fidanlar yapılacak bakım işlemlerinde sorun oluştururlar. Fidan sıraları en doğru olarak nivo veya prizma ile yapılır. İşaretleme yapılırken önce en uzun kenara paralel bir hat çizilir. İkinci olarak bu doğruya dik bir doğru çekilir. Bunu sağlamak için de dik üçgenin özelliklerinden yararlanılır. Sonrasında dikim çukurlarını açacağız. Fidan çukurları iyi işlenmiş topraklarda dikimden iki ay kadar önce, iyi işlenmiş veya krizma edilmiş topraklarda dikimden bir hafta kadar önce açılır. Dikim çukurlarının önceden açılması tercih edildiğinde açılan kısımdaki toprağın havalanması sağlanmakta ve böylece dikilen fidanın kök gelişmesi teşvik edilmektedir. Ancak pratikte erkenden açılan dikim çukurları yağışlarla yeniden dolduğundan dikim zamanı açılması ve açıldıktan hemen sonra da fidanların dikilmesi tercih edilen bir yöntemdir. Çukur açılmadan önce fidanların yerleri de işaretlenmelidir.
Fidanlar sökülüp tasnif edildikten hemen sonra yeni bağ tesislerinde kullanılacakları alana taşınabilirler. Taşıma araçlarının ısı ve nem kontrolü frigorifik vagonlu olması tercih edilmelidir. Bu araçlara fidanların yüklenmesi sırasında da doğrudan güneşte bırakılmaması, rüzgardan korunması, fidan kayıplanma, kayıplarının önlenmesi bakımından önem taşımaktadır. Az miktarda fidanların kök bölgesine nemini muhafaza etmek üzere ıslak kavak talaşı, torf veya pervit, perlit gibi malzemeler kullanılabilir. Ayrıca fidanların köklerinin çuvallara konulması da nem kaybını önlemek bakımından tercih edilen bir yöntemdir. Nem kontrolü kabinleri olan araçlarda yüzde doksan nem ve artı dört santigrat derece sıcaklığın korunması kaliteli bir nakil ortamı sağlamaktadır. Dikime hazırlamaya geldiğimizde dikilecek alana getirilen fidanların dikilmeden önce depolama ve taşıma sırasında bünyelerindeki suyun bir miktar kısmını kaybetmiş oldukları dikkate alınarak bunu geri kazanmaları sağlanmalıdır. Bu maksatla fidanlar oda sıcaklığında bir su içerisinde iki saatten az olmamak üzere tercih edilen gece bekletilmesi uygun olmaktadır. Bu su emdirme işlemi için kullanılan kaplarla bir miktar fungisit ilave edilmesi ile fidan yüzeylerinde gelişebilecek mantar enfeksiyonlarının önü alınabilmektedir. Dikim zamanında fidan dikimi genel olarak sonbaharda yaprakların dökülmesinden ilkbaharda omcalara su yürümesine kadar geçen süre içerisinde yapılır. Dikim kışları ılık geçen yerlerde sonbaharda, soğuk geçen yerlerde ise şiddetli soğuklar geçtikten sonra yapılır. Erken dikilen fidanlarda kış ve ilkbahar devresinde yeni kökler teşekkül edeceğinden fidanları yaz sıcaklıklarına daha iyi uyum gösterirler. Aynı zamanda kış yağışlarından da iyi bir şekilde istifade ederler. Kışları çok soğuk geçen yerlerde ilkbahar dikimi yapılmalıdır. Öte yandan kışı ılık geçen bölgelerimizde ağır topraklı ve çok su tutan yerlerde de yine ilkbahar dikimi tercih edilmelidir. Fidan dikiminde çukur açılırken işaret kazıkları yerlerinden söküleceğinden dikim esnasında fidanların yerlerinin tespiti güçleşir. Fidanın esas yerini kaybetmemek için her fidan yerinde dikim tahtası yardımıyla ikinci bir işaretleme daha yapılır. Dikim tahtası yüz elli santim boyutunda on beş santimetre eninde bir latadır.
Uzun kenarlarından birinin tam ortasında bir kertik bulunur. Latanın iki ucunda ise yine bir kertik veya delik açılmıştır. İkinci işaretleme için dikim tahtası uzun kenar ortasında kertik, fidanın yerini belirleyen işaret kazığını kavrayacak şekilde toprak yüzeyine paralel bir şekilde yerleştirilir. Sonra iki uçtaki kertikten birer işaret çubuğu çakılır. Çakılan bu çubukların bütün çukurlarda aynı yön ve istikametli ol- olmalarına dikkat edilir. Fidan dikiminde dikim derinliğine dikkat edilmelidir. Dikim derinliği fidanın fidanlıktan söküldüğü sırada toprak altında kalan kısmı, dikim sırasında da aynı ölçüde toprak altında kalacak şekilde olmalıdır. Bu da fidanın boğazındaki renk değişikliğinden kolayca tayin edilebilir. Derin dikilmiş fidanlar normal bir gelişme gösteremezler. Yüzdek dikimde kökler kuru, kuraklıktan zarar görürler ve fidanların toprakla bağlantısı zayıf olur. Can suyu verdiğimizde dikim çukuru dikim harcı ile doldurulup sıkıştırılmasının hemen ardından can suyu verilir. Böylece kök ile toprağın teması sağlanmış olur. Can suyu verildikten yaklaşık yarım saat sonra toprak suyu tümüyle çekince üzerine birkaç kürek dikim harcı ilave edilmesi toprağın çatlayarak köklerin hava alıp su kaybetmesini önler. Dikimden önce veya hemen sonra damla sulama sisteminin kurul- kurulması gerekir. Bu mümkün değilse bir iki hafta ara ile fidanlar tutana kadar iki üç sefer can suyu mahiyetinde sulama yapılmalıdır. Kaliteli ve verimli bir bağcılık için damla sulama sisteminin bağ tesisi ile birlikte kurulması düşünülmelidir. Sonrasında özellikle sonbahar dikimlerinde can suyundan sonra dikim fidanlarının mutlaka bir kümbetle kapatılmalıdır. Kümbet dikimi tamamlanan fidanın en üst kısmının yaklaşık beş santimetre kadar üzerinin tercihen dikim harcı yoksa gevşek toprakla yaklaşık bir yarım küre oluşturacak şekilde örtülmesidir. Böylelikle fidanlar kışın soğuğu geçtiği Kışın soğuk geçtiği bölgelerde don tehlikesine karşı korunur. Ayrıca kümbet fidanın kalem kısmının nemini de korur, tutma başarısını arttırır. Yaz döneminde sürgünlerin tek gövde oluşturması yaz döneminde sağlanır. Genel olarak terbiye sistemleri tek gövdeli olarak planlanmaktadır. Gelişme durumuna göre en geç Mayıs sonuna olmak üzere dikilen fidanların patlayan gözlerinden en iyi gelişen sürgünü ana dal olarak seçilir ve diğerleri dipten kesilir. Gövdeyi oluşturacak yazlık sürgünün düzgün oluşma, düzgün olması gerektiğinden özellikle rüzgarlı alanlarda tel hizasına erişinceye kadar birkaç defa iple bağlanarak desteklenmesi kırılmasını önler ve düzgün gövde oluşumunu sağlar. Bazı yerlerde yivli galvanizli hereklerle sürüklerin kolayca sarıldığı durumlarda bağlama ihtiyacı azalabilmektedir.
Herekle desteklemede bağ tesisi sığ veya kumlu topraklarda çıplak köklü fidan dikilerek yapıldığında, tüplü dikimlerde fidan kökünü oluşturan kısmının küçük olması halinde fidan dikiminin rüzgarlı veya trafiğin fazla olduğu alanlarda yapılması halinde mutlaka dikilen fidanın aşırı hareketini önlemek maksadıyla herek dikilmelidir. Uygun herekle destekleme fidanın rüzgarlarla sallanmasına izin verir ve fidan gövdesinin kalınlaşmasını arttırır. Fidan hereğe taç yüksekliğinin e, üçte birlik kısmından uygun bir materyalle bağlanmalıdır. Bağlama materyallerinin yanlış seçilmesi durumunda fidan bağlama noktasından boğulur, kırılmalar yaşanabilir. <clears throat> Büyüme mevsiminde genç omcalardan çevresindeki çapayla toprak işlemesi yapılmalıdır. Malç yapılması toprak işleme işini azaltacaktır. Fidanın etrafında gelişen çim ve yabani otlar herbisitlerle kontrol edilebilir. Verime yatan omcaların gövdelerinin etrafı temiz olmak kaydıyla diğer alanlar çok yıllık çim türleriyle kaplı tutulabilir. Kurak yerlerde ise su rekabeti nedeniyle toprak sürekli işlenebilir. Yaz döneminde sulama yapacağımız için yaz dönemi bakım işlemlerinin en önemlisi sulamadır. Özellikle damla sulama sistemi tesis edilen bağlarda düzenli aralıklarla yapılmalıdır. Gelişme durumuna bağlı olarak sisteme entegre edilecek gübreleme ünitesinden bir bitki besin elementleri sulama suyu ile birlikte bitki kök bölgesine ulaştırılabilmektedir. Fidanlara yaklaşık beş ila on kilogram su verilmelidir. Damlatıcı hortumlar, çim sprinkleri ve benzeri kullanılabilirler. Kuraklığın asmalar üzerindeki etkisini azaltmak için aşırı budamadan ve sığ topraklara dikim yapmaktan kaçınmak daha uygun olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Referans aldığım e, kaynak ise Selçuk Üniversitesi'nin uzaktan eğitim sayfasındaki e, Profesör Doktor Zeki Kara'nın bağcılık konu anlatım notlarıdır. Herkese iyi günler.